Sevgili gençler merhabalar. 8. sınıf ders kitabının 1. ünite değerlendirme sorularını cevaplıyoruz. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi 1 bölü 64 kesirine eşit değildir diyor. Bak 8 üzeri eksi 2 biz negatif üssü görmüştük. Bu nedir? 1 bölü 8'in karesidir. 1 bölü 8'in karesi ne olur? 1 bölü 64 olur. Bu eşittir. Bak 4 üzeri eksi 3 1 bölü 4 üzeri 3'tür. 1 bölü 4 üzeri 3 1 bölü 64'tür. Bu da olur. Şimdi 2 üzeri eksi 6 1 bölü 2 üzeri 6'dır. 1 bölü 2 üzeri 6 bu da 1 bölü 64'e eşit. Şimdi buraya bakalım. 1 bölü eksi 2 üzeri bak aşağı indirdim. Payda indirdiğimde bu 4 olur. 2 üzeri 4 bu 1 bölü 16'dır. Cevabımız ne olur? 1 bölü 16 1 bölü 64'e eşit değildir. Cevabımız C şıkkı olur. İkinci soruda yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. 3 üzeri eksi 4 1 bölü 3 üzeri 4'tü. 3 üzeri 4 de 81. Bak 1 bölü 81'e eşit. Bu doğru. İkinci ifadeye bakalım. 5 üzeri eksi 2 1 bölü 5'in karesidir. Pozitif oldu. 5'in karesi kaçtır? 25'tir. 1 bölü 25. Bu da doğru. Üçüncü ifadede 1 bölü bak eksi 4 üzeri sadece üst pozitif olur. Kaç olur? Eksi 1 bölü 64 olur. Bu ifade nedir? Yanlıştır. Burası 4 üzeri artı 3 olsaydı eksi 4 üzeri artı 3 olsaydı 64'e eşit olurdu. Ne olması lazım? Eksi 1 bölü 64 olması lazım. Burada da 2 üzeri eksi 6 1 bölü 2 üzeri 6 1 bölü 64'tür. Eksi 2 üzeri 6 da 64'tür. Bak 1 bölü 64 ile 64 aynı değildir, eşit değildir. Bu da yanlış. Kaç tanesi doğru olur? 1, 2. 2 tanesi doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 6'dır diyor. Bak 5 üzeri 5 çarpı bu 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazabilirim. Üzeri 3 bölü 2 üzeri 5 çarpı 3. Buyla bunu çarptığımda bak 5 üzeri 5'i aynen yazdım. 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 5 çarpı 3. Tabanlar aynı mı? Aynı. Ben bu 5'i yukarıya eksi olarak çıkarırsam 6 eksi 5 olur. Bak 5 üzeri 5 çarpı 6'dan 5 çıktı. 2 bölü 3. Bu ifade 6'ya eşit mi? Değil. A şıkkı değil. B'ye bakalım. B şıkkına baktığımızda 3 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 4. Bu 8 nedir? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 4. Şimdi ben 3 üzeri 5, 3 üzeri 4 tabanlar aynı. Bu 4'ü yukarıya eksi olarak çıkarırsam 3 üzeri 5 eksi 4 çarpı. Yine aynı şekilde bu 3'ü yukarıya çıkarırsam 2 üzeri 4 eksi 3. Bu ne olacak? 3 üzeri 1. Bu da 2 üzeri 1. 3 çarpı 2 6. Bunun cevabı 6'ymış. Biz yine de C şıkkıyla D şıkkına bakalım.
8 üzeri 3, 3 üzeri 8. Bak bunu 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. 2 üzeri 3 olarak yazsam 3 çarpı 3 259 çarpı 3 üzeri 8 bölü bu 3'ün karesidir. 3 ile 2, 2 ile 4 çarpsam bu da 358 çarpı 16'yı 254 olarak yazabilirim. Karesi 4 çarpı 2 258 olacak. Şimdi bu ile bu birbirini götürdü. 259 258. Bu 8'i yukarıya eksi olarak çıkarsam 251. Bunun cevabı 2'ymiş. Buraya baktığımızda 81 bölü 16 254 çarpı 354. Bak bu 354 bölü 254'müş. Bölü. Burada da 254 çarpı 354 var. Şimdi bu ile bu sadeleşir. Bu aslında ne olur? 1 bölü 254 çarpı 254. Yani 250 eksi 8'e eşit olur. Bu ifade de yanlış. Doğru cevap 5 olur. Dördüncü sorumuzda bir sepetteki portakallar 5'er ve 6'şar sayıldığında her seferinde 2 portakal artıyor. Bu sepette en az kaç tane portakal vardır? 5'er ve 6'şar sayıldığında portakal sayısının 5 ve 6'nın ortak katı olması lazım. 5 ile 6'nın ortak katını alalım. 2'ye böldüm 3 oldu, 5 oldu, 3'e böldüm 1 oldu. Burası 5, 5'e böldüm 1 oldu. Şimdi bunları çarptığımızda 5 ile 6'nın ortak katını bulacağız. 3 kere 2 6 çarpı 5 kaç oldu? 30 oldu. 30 ama her seferinde 2 arttığı için bu 30'a kaç eklemem lazım? 2 eklemem lazım. 32 tane portakal vardır diyeceğiz. Bu tarz sorularda şıklardan da gidebilirsiniz. Bak 5'er ve 6'şar saydığımda 2 tane portakal artıyorsa ben bu sayıları 5'e böldüğümde her seferinde kalanın 2 olması. 5'e ve 6'ya böldüğümde her seferinde kalanın kaç olması lazım? 2 olması lazım. Bak 30'u 5'e böldüm kalan 0. 36'ya böldüm kalan 0 olmadı. 32'yi 5'e bölsem kalan 2, 6'ya bölsem yine kalan 2. En az dediği için en küçük şıktan başlayıp bu şekilde de cevabı bulabiliriz. Cevabımız 5 olur. Beşinci sorumuzda 24 ile 36'nın EBOB'uyla 12 ile 18'in ekoku. Bak 24 ile 36'nın EBOB'unu bulmaya çalıştığımda 12'ye böldüm 2 oldu. 36'ya böldüm 3 oldu. 2 ile 3 aralarında asal mı? Evet. 24 ile 36'nın EBOB'u kaç? 12. 12 ile 18'in en küçük ortak katına bakalım. Bunu 6'ya böldüm. Burası 2, burası 3 oldu. Bak EBOB'ları 6. 2'ye böldüm. Burası 1, 3 oldu. 3'e böldüm 1 oldu. Şimdi bu sayıları çarptığımızda 6 çarpı 2, 12 çarpı 3, 36. 12 ile 18'in en küçük ortak katı 36. 12 ile 36'yı topladığımda kaç olur? Cevabımız 48 olur.
Altıncı sorumuzda 16 ve 36 litrelik iki damacana süt ile doludur. Damacanalardaki sütler birbirine karıştırılmayacak, hiç artmayacak şekilde en büyük hacimli şişelere doldurulmak isteniyor. Kaç adet şişe gereklidir? Şimdi burada kaplardaki sütleri daha küçük şişelere boşaltıyorsak 16 ile 36'nın neyini, EBOB'unu bulmamız lazım. 16 ile 36'nın EBOB'unu. Bak 4'e böldüm, bu 4 oldu, bu 9 oldu. Şimdi 4 litrelik şişelere koyuyorsam 16'yı 4'e böldüğümde 16 için bana 4 tane şişe, 36 için 9 tane şişe lazım. Toplamda 4, 9 daha 13 tane şişe gereklidir diyeceğim. 7. sorumuzda iki koşucu dairesel bir pistteki turlarını saat yönünde koşarak sırasıyla 30 ve 45 saniyede tamamlamaktadır. Aynı anda aynı yerden ve aynı yönde koşmaya başlayan koşucular ikinci kez kaç saniye sonra karşılaşırlar? Şimdi burada 30 ile 45'in ortak katını almamız lazım. Bak 30 ile 45'in ortak katını. 15'e böldüm, bu 2 oldu, 3 oldu. 2'ye böldüm, burası 1, 3, 3'e böldüm 1 oldu. Bunları bir şekilde çarptığımızda 15 çarpı 2 30 çarpı 3 90 saniye sonra ne yaparlar? Karşılaşırlar. Ama ikinci karşılaşmayı sorduğu için bir 90 daha geçmesi gerekiyor. 90 çarpı 2 180 saniye sonra ne yapmaları gerekiyor? Karşılaşmaları gerekiyor. 8. soruda A artı E artı G'nin toplamı. Burada bölen listesinde harfler verilmiş. Bu harfleri istiyor bizden. Biz tersten gidelim. 3'ü 3'e bölmüşüz. 1 olmuş. G'yi 3'e böldüm. Bak burası 1 olduğu için G 3'e bölünmüş. G'nin kaç olması lazım? 3 çarpı 3. G'nin 9 olması lazım. 27. Bak 3 3'e bölünmüş. 1 olmuş. 27'yi F'ye bölmüşüm. 9 olmuş. Bu F'nin kaç olması lazım? 3 olması lazım. Bak 3'ü 3'e böldüğümde 1. 27'yi 3'e böldüğümde 9. Şimdi E bak burada 27 E yine 27. 6 2'ye bölünmüş 3 olmuş. E bölünmemiş, aynen yazılmış. E'nin 27 olması lazım. Bir üstteki sayıya baktığımızda 27 D'ye bölünmemiş. Hangisi? 10 C D'ye bölünmüş 6 olmuş. Burada ikileri böldüğümüz için bunun kaç olması lazım? 2 olması lazım. Bak 6 çarpı 2 kaçtır? 12'dir. 3 olursa bu bölünür, 2 olması lazım. Ben B'yi 24'ü 2'ye böldüm 12. B'yi 2'ye böldüğümde 27 olduğu için bunun kaç olması lazım? 54 olması lazım. 54'ü 2'ye böldüm. Pardon, bunun değişmemesi lazım. B'nin değeri de 27'dir. A'yı 2'ye böldüm 48 olmuş. A'yı 2'ye böldüm 24 olmuş. A'nın değeri de 48 olmalı. A artı E artı G'yi istiyor bizden. A'nın değeri 48. E'nin değeri 27. G'nin değeri 9. Şimdi 48 ile 27'yi toplarsam 15 elde var 1, 6, 75, 9 daha kaç olur? 84 olur cevabımız. Aralarında asal iki sayının ekoku 450, toplamları 43 olduğuna göre bu iki sayının farkının mutlak değeri. Şimdi 450'nin asal çarpanlarını bulalım. 452'ye böldüm 225, 3'e böldüm 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, 5'e böldüm 1 oldu. Şimdi burada benim toplamları 43 olan ve aralarında asal olan iki tane sayı seçmem lazım. Bak 5 çarpı 5 25, 3 çarpı 3 9 çarpı 2 18. Toplamları 43 mü? Evet. Ekokları 450 olur. Bunların farkını aldığımızda 25'ten 18'i çıkardım. Kaç oldu? 7 oldu. Cevabımız 7 olur. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız diyor. Sıfırdan farklı her gerçek sayının sıfırıncı kuvveti her zaman nedir? 1'dir. Bir üslü ifade paydadan paya veya paydan paya paydaya alındığında üssünün işareti değişir. Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpılırken üsler toplanılır. Taban aynen yazılır. Mutlak değer a 1 veya 1'den büyük, 10'dan küçük bir gerçek sayı ve n bir tam sayı olmak üzere a çarpı 10 üzeri n gösterimine bilimsel gösterim diyoruz. 11. soruda aşağıdaki gösterimlerden hangisi doğrudur? Bak burada virgül nereye gelmiş? Buraya gelmiş. 1, 2, 3, 4. Aradaki sıfır silinmiş. Bu direkt yanlıştır. Bak buraya bakalım. Virgül nereye gelmiş? Buraya gelmiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak buraya doğru getirdim. Sayımız ne oluyor? Küçülüyor. Üstünün olması lazım. Artması lazım. Bu ifade doğrudur. Bak. Virgül nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Burada 1'i direkt silmişler. Silemeyiz. Bu ifade de yanlış. Virgül bak 2 ile 2 tam %6'ya gelmiş. Buraya gelmiş. 3, 6, 8. Bunun 2 tam %6 çarpı 10 üzeri 8 olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Doğru cevabımız 5 olur. 12. soruda aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. 3 üzeri eksi 4 az önce görmüştük. 1 bölü 81'dir. Doğru. Burada çarpım durumundaysa üs hem buraya hem buraya ait. Bunu 3 üzeri 10 çarpı 7 üzeri 10 yazabilirim. Doğru.
Bir üslü sayıda üssün üssü alınırken benim ne yapmam lazım? Üsleri çarpmam lazım. 7 çarpı 7 üzeri 5 çarpı 8 yani 7 üzeri 40 olması lazım. Bu ifade yanlıştır. Toplamışlar. Bölme işleminde tabanlar aynı. Ben ne yapacağım? Paydadaki üssü yukarıya eksi olarak çıkaracağım. 18 eksi 13. Ne olması lazım? 2 üzeri 5 olması gerekiyordu. Bu da yanlış. 5 üzeri eksi 4 ile eksi 5 üzeri eksi 8. Bak tabanlar aynıysa ve üstleri aynıysa sayılar eşit olur. Burada üstleri aynı değil, tabanlar da aynı değil. Bu ifade nedir? Yanlıştır. 5 üzeri 20, 5 üzeri 10 ile 5 üzeri 2'nin çarpımına eşit değildir. Bu iki ifadeyi çarptığımda, üstleri topladığımda 5 üzeri 12 olur. Bu ifade de yanlış. Şimdi üstler çiftse tabanın negatif ya da pozitif olması bir şeyi değiştirmiyor. Eksi 3 üzeri 4 ile 3 üzeri 4 nedir? Aynıdır. Doğrudur. Ben burada 10 üzeri 5'i yukarıya çıkardığımda 10 üzeri eksi 5 olması lazım. Bu tabandaki sayının işareti değişmez. Yanlıştır. Bu neyin değişmesi lazım? Üssün işaretinin değişmesi lazım. Bu ifade de nedir? Yanlıştır. 13. sorumuzda bilimsel gösterimde katsayının 1 ile 10 arasında olması lazım. Bak virgülü buraya atarsam sayı 1 ile 10 arasında olacak. 6 tam 10'da 4 çarpı 10 üzeri ne olması lazım? Bak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim kaydırdım. Sayımız ne oluyor? Artıyor. Üssün ne olması lazım? Azalması lazım. 6, 4, 6 tam 10'da 4 çarpı 10 üzeri eksi 7. Cevabımız A şıkkı olur. 14. sorumuzda aşağıdakilerden hangisi 420'nin asal çarpanlarından biri değildir? Bak 420'yi bölen sayılara baktığımızda 2 bölüyor, 3 de böler, 5 de böler. 420 11'e bölünmez. 11 420'nin asal çarpanı değildir. Cevabımız ne olur? A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi 24 ile aralarında asaldır? 24 ile aralarında asal olması için ne olması lazım? Ortak bölenlerinin sadece 1 olması lazım. Bak 24 ile 18 ikisi de 3'e bölünür, olmaz. 24 ile 27 ikisi de 3'e bölünür, olmaz. 24 ile 40 çifttir. İkisi de 2'ye 4'e bölünür, olmaz. 24 ile 35 aralarında asaldır. Sadece 1'e bölünür ikisi. Aşağıdaki sayıları üslü ifade şeklinde yazınız. Bak 36'yı ben 6'nın karesi şeklinde yazabilirim. 32 5 tane 2'nin çarpımıdır. Eksi 27 eksi 3 üzeri 3 olarak yazabilirim. Bu üst tek olduğu için parantez yazmayabilirim de eksi 3 üzeri 3 olarak da yazabiliriz. 25 de nedir? 5'in karesidir. Bir sonraki sorumuzda 17. soruda bak 10 üzeri 1, 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3. Böyle kutucuklar yazalım.
Burası 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3, bu 10 üzeri 0, 10 üzeri 1, 10 üzeri 2 idi. Şimdi 10 üzeri 1 var. 10 üzeri 1'in katsayısı kaç? Buraya yazacağım 5'i. 10 üzeri 0'lı ifade var mı? Yok. Buraya 0 yazacağım. 10 üzeri eksi 1'in katsayısı 7. Buraya 7 yazdım. 10 üzeri eksi 2'nin katsayısı 2. 2 yazdım. 10 üzeri eksi 3'ün katsayısı 4. 4 yazdım. Buradaki sayı olmadığı için bunu kullanmıyorum. 50 tam binde 724. 50 tam binde 724. Cevabımız B şıkkı olur. Şimdi 18. soruda bu sayıyı aşağıdaki verilenlerden hangisiyle gösteremeyiz? Şimdi virgülü buraya getirdiğimde bak 3, 6, 9, 10 üzeri 9 olmalıydı. Bu ifade yanlış. Buraya getirdiğimde bak 5 ile 7 arasında getirdiğimde 9, 10 üzeri 10 olmalı. Bu doğru bak 3, 6, 9, 10 basamak kaydırmışım. Bu ifade doğru. Gösterilemez diyor. Bununla gösterilebilir. Şimdi buraya getirdiğimde 3, 6, 8 bak 3700, 3574 çarpı 10 üzeri 8 bu şekilde de ifade edebilirim. Ve buraya getirdiğimde bak buraya getirdiğimde kaç basamak kaydırmış olurum? 3, 6, 9, 10, 11. 10 üzeri 11 bu ifade de doğrudur. Hangisiyle gösterilemez diyor. A şıkkının gösterimi yanlıştır. Bu şekilde gösterilemez diyeceğiz. EBOB'u 8, EKOK 168 olan iki sayıdan biri 24, diğeri kaçtır diyor. Şimdi sayıların EBOB ve EKOK'ları verildiğinde ben EBOB ile EKOK'larının çarpımı sayıların çarpımını eşitleyebilirim. EBOB'ları 8 çarpı EKOK'ları 168. Sayılardan bir tanesi 24, diğer sayımıza A dedim. Şimdi burada 8'i 8'e böldüm 1, 24'ü 8'e böldüm 3 oldu. 168'i 3'e böldüğümde aslında A'yı bulmuş olurum. 168'i 3'e bölelim. 5 kere 3 15, kalanımız 1, 18 kaç? 6 kere var. O zaman diğer sayımızın kaç olması lazım? 56 olması lazım. Alttaki soruya baktığımızda 18 ve 26 sayılarıyla bölündüğünde her defasında 3 kalanını veren en küçük pozitif sayı aşağıdakilerden hangisidir? Sayı 18 ile 26'nın katı olacak. Bak 18 ile 26'nın katını alalım. 2'ye böldüm 9 oldu. 2'ye böldüm 13. Aralarında asal mı? Evet. 9'a böldüm. Bu 1. 13. 13'e böldüm. Bu 1 oldu. Şimdi bu sayıların çarpımı 9 çarpı 2 18. 18 çarpı 13 katını verecek. 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 kere 1 8. Elde 2 10. Buraya da 13. Topladığımda 4, 3, 234. Her seferinde 3 kalanını verdiği için bak 234'ü işaretleyemeyiz. 3 kalanını verdiği için 3 eklemem lazım. 234'ü 3 eklersem cevabımız 237 olur. 21. soruda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi 3'ün küpü. 3 tane eksi 3'ün çarpımı. 1, 2, 3. Eksi 3 çarpı eksi 3 kaçtır? Artı 9. Artı 9 ile artı 9 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 27 olur. İkinci sırada 7 üzeri 0 var. Artı 1. 2 üzeri eksi 4 de bak 1, 2, 3, 4 tane eksi 2'nin çarpımıdır. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı artı 4. Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı artı 4. Artı 4 ile artı 4'ü çarptığımda 16 olur. Bölü eksi 1'in 7. kuvveti ne olacak? Eksi 1 olacak. Şimdi bunları topladığımda 1 ile 16'yı topladım 17. Eksi 27 ile 17'yi toplarsam eksi 10. Paydada da eksi 1 vardı. Eksi 10 bölü eksi 1 ne olacak? Cevabımız 10 olacak. 22. soruda 5 ile bölündüğünde 2, 12 ile bölündüğünde 9 kalanını veren en küçük pozitif sayı. Şimdi 5 ile bölündüğünde 2 kalanını veriyor. 12 ile bölündüğünde 9 kalanını veriyor. Bak ben bu sayıya 3 eklediğimde 5'in katı oldu. 3 eklediğimde 5'in katı oldu. Şimdi 5 ile 12'nin ortak katını alalım. Aralarında asal bak 5'e böldüm 1 oldu. 12'ye böldüm 1 oldu. 5 çarpı 12 kaç oldu? 60 oldu. Ben bu sayıdan 3 çıkardığımda yani 60'tan 3 çıkardığımda 57 nedir? 5'e bölündüğünde 2 kalanını verir. 57'yi 12'ye böldüğümde 9 kalanını verir. En küçük pozitif tam sayımız nedir? 57'dir. Daha önceki soruda belirttiğimiz gibi şıklardan da gidebiliriz. Mesela 5 ile bölündüğünde 2, 12 ile bölündüğünde 9 kalanını veren en küçük sayıyı bulmam lazım. Bak 50'den başladım. 55'in katıdır. 2 kalanını vermez. 57'yi 5'e böldüğümde 2 kalanını verdi. 12'ye böldüğümde yine 9 kalanını verdi. Cevabımız ne olur? C şıkkı olur diyeceğiz. 23. soruda tabanlar aynı. Tabanlar aynı olduğu için üstler bak eksi 5, 12 üstleri topladım. 7 üzeri 12 ile eksi 5 toplarsam ne olacak? 7 üzeri 7. Paydada ne var? 7 üzeri 6. Burada da 7 üzeri 6. Bu sefer bölme işlemini yapacağım. Tabanlar aynıysa ne yapıyorduk? Tabandaki üssü yukarıya eksi olarak çıkarıyorduk. 7 üzeri 7 eksi 6. 7 üzeri kaç olacak? 1 olacak. 7'nin birinci kuvveti neye eşittir? Kendisine eşittir. Cevabımız 7 olur.
24. soruda 8 üzeri 4, 4'ün karesi 2 üzeri 16. Bak bu 8 üzeri 4'ü ben 8'i 2'nin küpü olarak yazabilirim. 2'nin küpü üzeri 4 çarpı 4'ü 2'nin karesi olarak yazabilirim. Üzeri 2 bölü bunu da 2 üzeri 16 olarak yazabilirim. Şimdi bunlar çarpım durumunda üstünü üstünü alırken ne yapıyordum? Üstleri çarpıyordum. 2 üzeri 4 çarpı 3 12 çarpı 2 çarpı 2 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 16. Tabanlar aynı mı? Aynı. Üstleri ne yapacağım? Toplayacağım. 2 üzeri 16. Paydada da 2 üzeri 16 var. Bak aynı sayıları birbirine böldüğümde sonuç ne olur? 1 olur. Cevabımız 1 olur. Ya da bunu yukarıya eksi olarak çıkarsak 2 üzeri 16 eksi 16. Bu ne olur? 0 olur. Bir sayının 0. kuvveti neye eşittir? 1'e eşittir. Cevabımız 5 olur. Geldik son sorumuza. 25. soruda aşağıdaki sayı çiftlerinden hangileri aralarında asaldır? Çift sayılar aralarında asal değildi. B şıkkında bu 3'e bölünür, 3'e bölünür, aralarında asal değil. Bu da 3'e bölünür, 3'e bölünür, aralarında asal değil. 25 ile 42'nin ortak böleni olarak sadece 1 var. O zaman ne diyeceğiz? Aralarında asaldır diyeceğiz. Cevabımız D şıkkı. Evet gençler, testimiz burada bitiyor. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.